Evet, bir kimono ceketimiz daha hazırlandı. Kol, etek uçları, etnik şerit detaylı, cepli, salaş ve çok rahat. Flam ketenden yumuşacık, incecik. Yaz akşamlarınızda üfür üfür terletmeyecek ve sizi rahat rahat şıklığınıza şıklık katarak kullanmanızı sağlayacak. Evet. Otantik kadın bohem giyim, otantik erkek giyim, otantik kadın erkek Instagram hesaplarımız, web sitelerimiz otantik erkek giyim, otantikkadın.com, bohemgiyim.com. Takipte kalın.